Bugün hepimiz cebimizdeki bozuklukları, kredi kartlarını ya da telefonlarımızdaki dijital cüzdanları kullanıyoruz. Ama hiç düşündünüz mü, para nasıl ortaya çıktı? İnsanlık, bir şeylerin değerini nasıl ölçmeye başladı? Bu sorunun cevabı, insanlık tarihi kadar eski. Paradan çok önce insanlar takas sistemiyle yaşıyordu. Bir çiftçi buğday yetiştirir, bir çoban koyun beslerdi. Çiftçi, koyun eti yemek isterse çobana buğday verirdi. Yani ben sana buğday vereyim, sen bana et ver derdi. Bu sistem basit görünse de birçok sorun yaratıyordu. Herkesin istediği şeyi o anda bulmak zordu. Ürünlerin değeri farklıydı. Bir koyun kaç torba buğday eder sorusu sık sık tartışmalara yol açardı. Üstelik ürünler her zaman saklanabilir değildi. Örneğin süt ya da meyve çabuk bozulurdu. İşte bu sorunlar insanları düşünmeye itti. Değerin ölçüsünü belirleyen ortak bir şey olmalı. İlk para sayılabilecek nesneler, aslında değerli ve dayanıklı mallardı. Milattan önce üç binlerde Mezopotamya'da insanlar arpa tanelerini ve gümüş külçeleri değişim aracı olarak kullanıyordu. Afrika'da tuz, Asya'da pirinç, Pasifik adalarında deniz kabukları para yerine geçiyordu. Bu mallar, herkesin kabul ettiği ortak bir değeri temsil ediyordu. Ama hala bir sorun vardı. Taşımak ve ölçmek zordu. Yani pratik değildi. Zamanla insanlar daha dayanıklı, kolay taşınabilir ve ölçülebilir bir araca ihtiyaç duydu. Yaklaşık milattan önce yedinci yüzyılda, bugünkü Batı Anadolu'da, özellikle Lidya Krallığı'nda, ilk madeni paralar ortaya çıktı. Bu paralar elektrum denilen altına gümüş karışımı metallerden yapılmıştı. Her paranın üzerinde kralın veya devletin mührü bulunuyordu. Bu mühür, paranın değerini ve güvenilirliğini garanti ediyordu. Bu buluş, insanlık tarihinde bir dönüm noktasıydı. Artık para bir otoritenin güvencesi altındaydı. Lidyalılardan sonra Yunanlar ve Romalılar, parayı ticaretin temel unsuru haline getirdi. Roma İmparatorluğu'nda altın, gümüş ve bronz paralar kullanılıyor. Üzerlerinde imparatorun yüzü yer alıyordu. Bu sayede Roma, hem ticareti kolaylaştırdı, hem de imparatorun gücünü her yere taşıdı. Aynı dönemde Çin'de ise bronzdan yapılmış bıçak ve kürek şekilli paralar kullanılıyordu. Zamanla Çinliler, kağıdın icadıyla birlikte ilk kağıt parayı da ortaya çıkardılar. Song Hanedanlığı döneminde, on birinci yüzyıl civarı, tüccarlar ağır metal paralar taşımak yerine devlet onaylı kağıt senetler kullanmaya başladı. Bu, bugünkü banknot sisteminin temeliydi.
Orta Çağ'da Avrupa'da ticaret gelişmeye başlayınca, insanlar yine pratik çözümler aradı. İtalyan bankerler, özellikle Floransa ve Venedik'te, altınları kasalarında saklayıp karşılığında yazılı senetler verdiler. Bu senetler, başka şehirlerde de kabul edilmeye başladı. Böylece ilk banka sistemleri doğdu. Bir nevi erken dönem kredi kartı gibi işliyordu. Paranızı bankaya yatırıyor, başka yerde harcayabiliyordunuz. Ayrıca bu dönemde altın standardı kavramı da doğdu. Her para birimi belirli miktarda altınla destekleniyordu. Avrupa, on yedinci yüzyıldan itibaren kağıt parayı yaygın şekilde kullanmaya başladı. İngiltere'de Bank of England bin altı yüz doksan dörtte kuruldu ve güvenilir banknotlar basmaya başladı. Kağıt paralar önce bankada şu kadar altın karşılığı vardır garantisiyle basıldı. Ancak zamanla devletler, ekonomilerini yönetmek için altın karşılığı olmadan da para basmaya başladılar. Bu, modern para politikasının doğuşuydu. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde ticaret küreselleşti. Demiryolları, buharlı gemiler ve telgraf sayesinde mallar ve bilgiler daha hızlı taşınmaya başladı. Bu dönemde bankalar birleşti, uluslararası ticaret kurumları kuruldu, borsalar ortaya çıktı. Paranın değeri artık sadece metaline değil, ülkenin ekonomisine olan güvene bağlı hale geldi. yirminci yüzyılda paranın biçimi bir kez daha değişti. Kredi kartları, bankamatikler, elektronik transferler ortaya çıktı. Artık cebimizde fiziksel para taşımasak da, sayılarla ifade edilen bir dijital para dünyasında yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerde uluslararası para sistemi altın standardından tamamen ayrıldı. Böylece paranın değeri artık tamamen devletlerin ve merkez bankaların güvenine bağlı hale geldi. yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde ise yeni bir fikir doğdu. Parayı devlet değil, insanlar kontrol etsin. iki bin dokuz yılında Bitcoin adında ilk kripto para ortaya çıktı. Bu sistemde paranın değeri bir devletin gücüne değil, matematiksel algoritmalara ve kullanıcı güvenine dayanıyordu. Bugün binlerce kripto para birimi var ve bazıları geleceğin finans dünyasını şekillendirebilir. Ama hala tartışma sürüyor. Gerçek para nedir? Güven nereden gelir? İnsanlık tarihine baktığımızda, paranın biçimi sürekli değişmiş olsa da bir şey hep aynı kaldı. Paraya olan güven. Takas döneminde insanların sözüne güveniliyordu. Lidyalıların zamanında paranın üzerindeki mühürler güven yarattı. Bugün dijital dünyada bile, kullandığımız her paranın arkasında yine bir güven sistemi var. Kısacası, para sadece metal ya da kağıt değil. O, insanların birbirine olan güveninin simgesidir. Ve insanlık var oldukça, paranın biçimi değişse de, bu güven arayışı asla bitmeyecek.